Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Ben MLP Skywishes kanalından Skywishes. Evet, şimdi diyeceksiniz ki hani sen 3 ay önce geri dönmüştün. Neden 3 aydır video yok? Biri bize bunu açıklasın. Şimdi olayı şöyle anlatayım arkadaşlar. 3 aydır olmamamın sebebi bizim taşınmış olmamız. Oh, ay Spike. Ay. Şimdi diyecekler ki 3 ayda kim taşınır? Evet, ben de tam ona geliyordum zaten. Ben anlatayım. Hı, tabii ki. <clears throat> Şimdi şöyle arkadaşlar, biz İstanbul'da yaşıyoruz ve biliyorsunuz ki İstanbul deprem bölgesi. Binaların hepsi kentsel dönüşüme falan giriyor. Bizim binamız da kentsel dönüşüme girdi. Bu yüzden maalesef biraz uzun sürdü işte ev aramaktır, ondan sonra yerleşmedir. Bir de şöyle bir olay var. Ay lütfen bunu ben anlatayım. Tamam. Şimdi biz taşındık arkadaşlar. Biz bütün kolileri, bakın bütün kolileri benim odama taşıdık ve <laughs> odamdan geçemiyordu. Yani elimde olsa resim falan koymak isterdim. Ama yani odamdan adım atamıyordum. Zaten kapıyı falan bile açamıyorduk yani, o kadar söyleyeyim ya. Daha doğrusu şöyle kapıyı açık bıraktık ki bir içeri görebileyim yani. Neyse yaklaşık böyle bir 2-3 hafta kendi odama bile giremedim. Malum kolilerin dizilişi yüzünden. Neyse ondan sonra işte kolileri falan boşalttık. Benim odama yerleşmem olsun. Ondan sonra kolileri boşaltmamız olsun. Yani bayağı uzun sürdü açıkçası. Ama yani gerçekten hani öylesine kaybolmadım. Gerçekten bir sürü bahanem vardı. Taşınmak olsun, sonra koliler falan filan. Ama olsun, sonuç olarak geri döndük mü? Geri döndük. Önemli olan da bu. Aynen öyle. Ama yine de kusura bakmayın arkadaşlar. Hatta şöyle bir şey de var. Daha ponilerimi bile yerleştiremedim. Daha evleri falan yerleştirdim. Hatta şöyle söyleyeyim. Küçük eşyalarımı yerleştirdim. Ondan sonra evleri falan dizdim. Şimdi daha ponileri nereye koyacağım hakkında en ufak bir fikrim bile yok. Çünkü odam maalesef biraz küçük. <laughs> Hatta ben siz seyircileri şöyle bir alayım. Bakın arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi daha bütün poniler burada duruyor. Biz onları daha nereye koyacağımızı bilmiyoruz ama zamanla yer bulacağımıza inanıyoruz. Ay Spike abart sen de yani, ne zamanlısı? 2 güne bulur zaten. Aynen öyle. Her neyse arkadaşlar, sonunda artık yerleşebildik doğru düzgün. Bu yüzden merak etmeyin, pony videolarımızın hepsi geri dönecek. Ama şu an aklımda şöyle bir şey var, sizlerle de paylaşmak istiyorum. Haftada bir mi yoksa iki mi video yüklesem henüz bilemiyorum. Ama muhtemelen 1 ile başlayıp belki zamanla 2'ye çıkartmayı düşünüyorum. Tekrardan özür dileriz arkadaşlar, sizi bırakmak istememiştik. Aynen öyle. Hazır geri dönmüşken çok güzel tempolu bir şekilde ilerleyeceğimizi düşünüyordum ama işte hayat. Her neyse, çok şükür ya Rabbi, taşındığımıza göre artık yeni videolarımızı dört gözle beklemeye devam edebilirsiniz. Hihihihi. Şimdi diyeceksiniz ki bir sonraki video ne? Normalde söylemezdim. Ama 3 aydır olmadığımız için size şimdi söylemek istiyoruz. O zaman 1, 2, 2, 3. MLP Popular School. Evet arkadaşlar, yıllar oldu yani, uzun uzun yıllardan sonra geri döndü. Hepinizin MLP Popular School'da beklediğini biliyorum. Yorumlarda hep söylüyordunuz ne zaman ne zaman ne zaman diye. Hazır MLP Popular School demişken arkadaşlar şöyle bir açıklama da yapmak istiyoruz. Şimdi 10 yıl önceki sahip olduğum pony sayısıyla şu anki bir değil malum, daha fazla ponim olduğu için karakterlerde değişiklik yapacağım. Yani ufak bir karakter değişimi. Mesela nasıl örnek verebilirim? Bayan Dazzle Cake yerine Honey Race'i falan koyacağım. O şekilde. Hani çok büyük bir karakter değişimi olmayacak. Çünkü malum elimizdeki pony sayısı o kadar olduğu için karakterleri o şekilde yapmak zorundaydım. Ama şimdiden bunu söyleyeyim ki sonra şey demeyin. Aa, bu pony burada yoktu ya. Yani ufak bir karakter değişimi olacak kısacası ama kafanızda çok büyük bir karışıklığa yol açacağını düşünmüyorum. Çünkü çok büyük bir değişim olmayacak. Her neyse arkadaşlar, bu güzel haberi de verdiğimize göre bugünlük bizden bu kadar.
Yepyeni videolarda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.